Merhaba astroloji meraklıları. Burçlar aleminin öncüsü, ateşin kıvılcımı, cesaretin timsali Koç burcu ile merhaba. Hazırsanız bugün koçların dünyasına dalıyoruz. Kim der ki yıldızlar hayatımızı etkilemiyor? Hadi bakalım, Koç burcunun ateşli kişiliğini yakından inceleyelim. Bakalım neymiş bu öncü ruhların sırrı. Koçlar, tıpkı sembolü olan koç gibi, hayatın ön saflarında yer almak için doğmuşlardır. Mars gezegeninin hırslı enerjisini taşıyan bu ateş burcu, kararlı, bağımsız ve son derece cesurdur. Yeni başlangıçlar, maceralar ve mücadeleler koçları asla korkutmaz, aksine heyecanlandırır. Doğuştan lider özellikleri taşıyan koçlar, inisiyatif almaktan ve sorumluluk üstlenmekten çekinmezler. Ancak bazen biraz aceleci davranabilir, düşünmeden hareket edebilirler. Neyse ki dürüstlükleri ve içtenlikleriyle kalpleri kazanmakta da ustadırlar. Aşk hayatlarında da aynı kararlılığı ve tutkuyu gösteren koçlar, bir aşka adım attıklarında tamamen ona odaklanırlar. Romantik, heyecanlı ve sadık eş olurlar. Ancak bazen kıskançlıkları ve bağımsızlıklarına düşkünlükleri ilişkilerinde fırtınalar koparabilir. Arkadaşlıkta ise koçlar, sadık ve eğlenceli dostlardır. Sizi maceralara sürükleyecekleri kesin, sıkılmaya hiç vaktiniz olmaz. Koçların liderlik özellikleri, girişimcilikleri ve yenilikçi bakış açıları onları iş hayatında da öne çıkarır. Sportif aktivitelerde, girişimcilik alanlarında, liderlik pozisyonlarında ve yaratıcı işlerde koçlar büyük başarılar elde edebilirler. Hırsları ve kararlılıkları sayesinde zorlukları aşmakta ve hedeflerine ulaşmakta zorlanmazlar. Aynı ateş elementinden aslanlar ve yaylar ile koçlar arasında tutkulu ve heyecanlı ilişkiler yaşanabilir. Hava elementinden teraziler ve ikizler de koçların enerjisine ayak uydurabilir ve onlara entelektüel anlamda katkı sağlayabilirler. Su elementinden akrepler ise koçların derin duygularını anlamayı başarabilir ve onlara denge getirebilirler. Sevgili koçlar, bazen biraz sabırlı davranmak ve düşünmeden hareket etmemek size fayda sağlayabilir. Hedeflerinize ulaşırken acelecilikten kaçının, strateji oluşturun ve detaylara dikkat edin. Ayrıca ilişkilerinizde partnerinize biraz daha fazla alan tanıyın ve kıskançlığınızı kontrol altında tutmaya çalışın. Unutmayın, ateşiniz sizi ileriye götürürken aynı zamanda yakıp kavurabilir de. Ateşinizi doğru yönetin ve liderlik vasfınızı en iyi şekilde kullanın. Koç burcu, astrolojinin öncüsü, cesaretin simgesi, ateşin kıvılcımıdır. Onların kararlılığı, liderlik özellikleri ve tutkusu ilham verir. Ateşlerini doğru yönettiklerinde inanılmaz başarılar elde edebilirler. Siz de bir koçsanız, yıldızlarınızın size verdiği gücü kullanın, öncülük edin, cesur olun ve asla durmayın. Bu bölümde Koç burcunun temel özelliklerini, aşk hayatlarını, mesleki başarılarını ve diğer burçlarla uyumlarını inceledik. Umarım keyifle izlediniz ve koçlar hakkında yeni şeyler öğrendiniz. Şimdi yorumlara Koç burcu hakkındaki düşüncelerinizi yazın ve önerilerinizi paylaşın. Bizi takip etmeye devam edin, astrolojinin gizemli dünyasını birlikte keşfedelim.